Merhabalar, Usta Ayaklar Futbol kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Neymar'ın yaptığı iki tane çalımı göstereceğim. Bu videoda Fırat bana yardım edecek.
Merhabalar.
Bu hareketimizin amacı rakibi iyi bir bilek hareketiyle yanıltmak. Öncelikle güçlü ayağımızın tabanıyla topu çapraz yöne doğru yuvarlıyoruz. Hemen ardından diğer ayağımızla tam zıt yönde bir dokunuş yapıp rakibimizi yanıltıyoruz. Bu hareketimizin mantığı birinci hareketimize çok benziyor. Öncelikle topu yana doğru yuvarlayıp hemen ardından diğer ayağımızla başka bir yöne doğru çekerek rakibi yanıltmış oluyoruz. Bu hareketi dünyada Neymar ve Ronaldo'dan çokça izlerken ligimizde de Ricardo Quaresma gibi teknik oyunculardan izlememiz mümkün.